Yat aşağı ezik. Yat aşağı, yat aşağı. Eray çok mantıklı bir şey yapmaya gidiyor. Ki bu kompa gelmezler. İki challenger biliyordur herhalde bizim level 1'de daha iyi olduğumuzu.
Adamlar 1200 LP'ymiş.
Go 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 go.
Biz gidiyoruz.
O yüzden gidiyorum.
İşte bak.
Abi bence biz gitmeyelim ya.
Buna kaza derim. Ama first target atarlarsa
Aa, Braum var bizde. Braum var.
Ram E açmadı mı lan?
ölmez o ölmez de.
Tamam güzel. Sıçra attı biri.
Kanka orada
La.
Nautilus
dönme bence. Orası
Kim attı?
biri sıçra attı.
warded'tır bak. Orası warded'tır.
Nautilus attı galiba.
Çok riskli.
Ben Merve'de gidiyorum beyler.
Evet. <chuckles>
Çok riskliydi.
Abi ikinizde de Hex sıçra var zaten.
Parmaklarımı sıktım kardeşim.
O yüzden hiçbir işe yaramadı bu invade.
Bir dakika. Nautilus at, Nautilus, Nautilus at.
Abi bana yaramadı ya. Ben E açtım.
Bir dakika. Nautilus atmadı, atsa gözükür herhalde Hex sıçra.
Attı mı? Aa evet, hex gözükürdü atsaydı,
Belki,
Evet.
atmamış.
o biri attı ama kim attı göremedim ya.
Bizimki attı oğlum.
Ya hayır. Onlardan da biri attı.
Hem Discord'da yayın hem burada yayın olmasın.
Niye?
Tak Nautilus'u dojlamadım, dojlamadım. Tak şimdi dojlamadım.
O invade çok worth oldu. Ben 36 can kazandım.
Ben de tier'a stack kastım.
Ben hiçbir şey kazanmadım.
Flash'ın gitti üstüne senin.
Kaybettin sen.
Ve 2 tane potum gitti.
Senin ayran döküldü biraz Eray.
Abi Hex sıçra kazandın bizde.
Ha bak bu atmış, bu atmış size tamam.
Orada görüşten çıktı ya, büyük ihtimal göremedik.
Aynen ondan galiba.
Çıkmadı da aslında biliyor musun? Niye görünmedi ben de anlamıyorum.
Sen Max Riot. Salak oyun. <laughs>
Vlad'ın nick'i.
Çok iyi.
Öne geç.
Oy. Çok iyi bot. Ben XP aldım. Beni gördü mü acaba ya Vlad?
Pot içeceğim bir tane. Bariyer attı çocuk kanka.
Ward'u var mı bilmiyorum.
Haberin olsun Eray.
Topa gelirim bu arada.
Vallahi dur.
Ne diyorsun? Geleyim mi?
Olur olur. Ya sıçrasını mıçrasını alırız belki.
Entiye.
Tamam, inşallah Shyvana bota girmez. Hadi bakalım.
Totemlemiş mi?
Gördün mü ne yaptı lan?
Totemlemiş. Yo.
Adro görüşün varsa şuraya görüş
Neyse döndüm ben ya.
Ben de.
atsana.
Var.
Büyünün tadı nasıl?
Tutturamadım ki bilmiyorum.
Allah Allah. Kain açtı.
Acaba neden?
Agresif de geliyor. Allah Allah.
Bak bak ileri tıklıyor çocuk. Bak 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 bak.
Ama sıkıntı yok. Enes'imiz de geliyor.
Yampir'in oradayım ben. Arda geliyor.
Brion var. Beni gördü.
Yampir'i alacağım. Aa,
Naçi lan bu?
O da orada, o da orada.
<laughs> dur. Totem W atacağım şuraya.
O zaman bu çocuk tapta mı?
Muhtemel.
Haydi.
Nereye? Çok uzağım.
Aa midden atıyoruz.
Flash'ı yok Hex gerçi.
Çok uzağım. Alma alma farmları da kaçırsın.
Buraya totem attım beyler.
Tamam.
Benim flash gitti de lane'im iyi yerde ya.
Evet.
Kai'Sa bariyer yok hala.
Nautilus geldi bakın. Vlad'in oynar mıyız Vlad'a, ne diyorsun?
Yani.
Oo Eray çok
Oo.
Ghost'u var mı?
güzel dojlar.
Yok aslında.
O zaman aldım.
Ama bunu kesemeyiz ya.
Aa.
Hasar çıkmaz.
Evet.
Eleman iyi dojladı vallahi helal.
W'si zaten. Bana 70 kod lazım.
Bu takılsın
Bayağı.
Orası zordu.
ya. Ben ağır yara falan çekeyim öyle buna.
Aynen.
Aa. Ama bir şey söyleyeceğim. Bu Q'yu basar basmaz yukarı dojlaması. Bak bak bak. HİLE bu.
Önemli.
Açmış ya.
Açmış mı cidden?
Açmış kanka. %100 açmış. Benim Q atar atmaz hep aşağı iniyor. Sen Q atarken de yukarı çıktı. Ya bu hile şu an. Karşımızdaki Kai'Sa hile artık.
Shyvana bot, Shyvana bot.
Dur bakalım deneyelim.
Of. Gel şunu keselim ya.
Aa, aa, hocam.
Şunu keselim dendi kanka bana.
Ah lan.
Shyvana bot dedik.
Ignite'ı niye bırakmıyorsun ki?
Ya benim canımı görmüyor musun?
Alamıyorum öyle de.
Sen ağrıya sen alma, ben alırım, ben alırım.
Ezreal'a çok kötü.
Sen alma, ben alacağım ağrı yarayı.
Adro ezreal oynuyor ve karşıda script var şu an.
O olay evet. O sıkıntı. Garanti ise bu adam.
Ben %100 eminim.
Kanka evet büyük ihtimal açtı bu. Ölünce. Ölünce diyorum darlanınca.
Ya niye yürüyorum ki yere? Nautilus buradaymış.
Nautilus benim kurtları mı alıyor gerçekten?
Bu yetenek yemeyecek ya.
Şey, kuşları alıyor Nautilus.
Ben bir el Ezreal oynamak istemiştim.
Oğlum ne alaka Nautilus benim kuşlara geliyor vuruyor ya.
Abi beni kesmeye geldiler ya.
Ya oğlum adam
Adam ölmeyecek ki zaten.
Baksana kanka yetenek yemiyor.
ama o yüzden Nautilus geziyor.
Çocuk fulllemiş kanka hiçbir şey yemiyor. Yani Matrix gibi takılıyor çocuk.
Abi evet. Helal helal.
Helal.
Abi şey yayındayız. Alın SS gidip bir şey hallederiz.
Bir şey olmuyor ki.
Hiçbir şey olmaz ki.
Yayında kaç kere geldi?
Ticket atıyorsunuz mu?
Yok. Ben uğraşıyorum açıkçası.
Yani.
İşte. Aa Shyvana burada lan. Hop.
Ben çıkmam lazım.
Geliyorum.
Tamam tamam.
Reseti bozmamam lazım.
Ado sende de.
Ben safe'im.
Sen sola XP al kanka Ezreal.
Kanka ben bittim bu arada bu oyun. Yani diğerlerini keserim. Kai'Sa'yı Riley'li Swain falan kessin. Ben mümkün değil.
Hı hı.
Ya Kai'Sa hiçbir şey yapamaz Braum pasifine de. Bak Cleanse'i de yok çocuğun.
Braum pasifine ben düz vurmam lazım.
Oğlum W'ya falan öyle garip dodge'lar atıyor ki kanka çocuk manyak olursun.
Da benim o adam pasif bırakmam da zor ki. Nasıl bırakacağım? Dibine girmem lazım.
Level 1'de bir darladık kanka açtılar. Keşke level 1'de dalmasaydık. Oğlum harbi şu an Vanguard test yapsak ya. Kai'Sa'ya bir atın 5 kişi bakayım. Belki oyun canlı canlı şey olur kanka.
Atıyorum hocam. Hileden gönderdim.
Evet.
Atın.
Bozulur. At bakayım bir cheating.
Çok komik olur he.
At bir harbi canlı canlı bozulsa çok güzel olur.
Vallahi
Eray bir kıllandı. İlk başta ben kıllanmadım ama sonra baktım harbiden garip dodge'lamaya başladı.
Bak oğlum Nautilus benim ormanda. Nautilus benim ormanda.
geliyorum.
Vlad benden önce gelir.
Kayısı da burada. Kayısı da burada. O 4 3'ler burada.
Geldim geldim.
Dörtler, dörtler, dört.
3'ler. 4'ler.
Vlad da.
Tamam da bize dördüz. Gelin.
Oyna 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 oyna. Bir şey yapalım.
Tamam Shyvana'ya, Shyvana'ya.
Şivane Şivane.
Öldü Shyvana, öldü Shyvana, öldü Shyvana. Vurun abi.
Aa!
Ben de öldüm.
Elemanın dojları görüyorsunuz mu?
Gördüm gördüm, titriyor. 2'ye 1 ya, güzel. 2'ye 1 sıkıntı yok.
Titreme oğlum.
Vlad aldı bir tane, bir tane ben aldım, iyi.
Vlad kötü oldu.
Yo, Vlad zaten bir tane aldı. Ben de bir tane aldım.
Böyle kanka telefonlar olur ya, böyle açarsın vibration böyle böyle olur.
Şey, slow yediği için bir de böyle iyice titredi.
Oyun donmuş. Aha bak ya işte açmış. Ezik. Hemen mute'u çakalım da. Arda da bir oyun önce şey diyor, abi iyi oldu senin nickini tanımıyorlar burada diyor. <laughs>
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Hele.
Baksana.
Aa!
<laughs> Kanka çocuk full.
Abi adam Kai'Sa hile olunca rahat rahat geziyor.
Evet yemiyor Kai'Sa hiçbir şey. Daha benim elimden yetenek çıkmadan dojluyor kanka çocuk.
Dikkat dikkat dikkat. Bu mid 4, mid 4'ler, mid 4'ler.
Ölmedi ya.
Oğlum ölün lan artık.
Arda yardım ettim.
Ah yok yok yani hız yok.
TP attı ya. O TP bozma.
Teleport atmış arkaya.
Sana bir şey diyeyim mi? Kim ne kaç kişi öldük biz? Word oldu bu arada.
İki kişi.
Ben shot aldım ya.
Okey.
Bunlar buna girecek ama bunlar girecekler. Benim ormanda burada. Adam burada. Gelsene şey Salih.
Double spell harcadım da.
Map'i kapatmaya gerek yok
Geleyim.
Gel bak.
oğlum. Hile kullanacak kadar ezikse map'i de izlesin. Her şeyi fulllemiş olsun yani. Öyle kaybetsin.
Bu adam bitti, anladın mı benim?
Kalpten oynuyor. Aynen.
Adam dakika 2'den beri Q yemedi benden. Eray'dan da yemedi. Bir level 1'de yedi.
Şu an
Ejder'e giriyor. Ejder'e giriyor bu adam.
siz Vlad'dan falan korkun. Kai'Sa bir şey değil.
Nautilus burada.
Bunlar sıkıntı. Adro.
Ejderler dikkat et. 3 2'ler ejderde.
Evet.
Bu bana dive atmayı deniyor.
Geliyorum. Oo.
Ulan NT.
Vlad'ın Ignite ultisi yok. Ama base atmam lazım.
Kanka şuna bir yapsak mı Eray ya?
E attı üstüne.
<laughs> Görüyor musun kanka çocuğa bak.
Ulti atarken flash attı.
Kanka.
Var mı böyle bir şey ya?
Topa geliyorum. Topa geliyorum.
Ezik ya, inanılmaz. Aa.
Totem var burada.
Çocuk kanka dansöz anasını satayım. Yetenek yemiyor Eray.
Arda Red var burada işte.
Nautilus Shyvana arkadan geliyor.
Öldü. Vlad öldü. Yat oğluşum hadi artık. Dilenme.
Eray çocuklar yani <laughs> bir şey yapamayız.
Evet.
Belli de olmaz bu arada. Bunları late'de tokatlayabiliriz.
Olabilir.
Oğlum late'de Vlad Aatrox var yani.
Ornn ultisi var.
Ya Burak'ın
Shyvana
Ornn ultisi diyorum, pasif var.
pasifi hallederiz.
Shyvana şu an en güçlü jungle oyundaki.
Burada burada.
Adam bütün her şeyi aldı. Ejderleri aldı. Her şeyi aldı adam şu an ormanda.
Ben nerflendi bu arada, öyle hatırlıyorum.
Ama yine vuracak o ya.
Senin kapı falan var ya. Ya ben size diyorum Vlad daha sıkıntı şu an Shyvana'da.
Eray 7 W'mu kanka koymuşum sana he, sen tutturamıyorsun.
Bu doğru değil.
Flash yok.
Ama hepsi yiyor.
Nautilus burada, Nautilus burada. Adam full orman ya.
Ne yapalım?
Bence biz bir fight atmayalım ya. Ben buraya freeze'i koydum, farmlıyorum.
82 dakika falan fayda atmayalım. <laughs> Belki bir şey yaparız.
Beni biliyorlar mı acaba ya?
Vlad botta abi.
Dur bakalım. Alayım ben alayım ben alayım lan oğlum.
Vlad'ı ben solo killiyorum bu arada. Neyse dursun da. Ben bu arada Vlad'a harbi solo kill atıyorum. Şu an ağır yaram var ya.
Oo baba! Bak gördün mü Yiğit?
Kanka çocuk full böyle full full.
Bak bak sen oradan Q attın, ben oradan Q attım, sıkıştı.
Fight atar mıyız? Atar mıyız? Bura
Burada adam, Shyvana
Olabilir.
güzel bence.
burada, Shyvana burada.
Kes bunu kes.
Hay, hadi hadi ananı.
Öldüler.
Aa vurdum bir tane Q da tutturdum.
Ne oldu?
Eray'a verdim.
Ne oldu?
Helal.
Buraya dikkat edin.
Yavaş.
Aatrox çıkabilir şuradan.
Aynen geliyor Aatrox geliyor.
Tamam gördüğünüz gibi.
Eray base atacağım kesin.
Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Yardım etsenize.
Yavaş yavaş.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Geldim bana gel bana gel bana gel bana gel.
Kesemez bu. Kesemez beni.
Aa, hıza bak anasını. Hop Vlad geldi Vlad geldi Vlad geldi. Aa, buna yapacak hiçbir şey yok gibi.
Ben ulti yedim mi? Göremem.
Hadi.
Oh.
Güzel.
Neyse iyi bari.
Hasar tamam.
Nerede bu?
Oh bak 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 bak
Aha.
Shyvana şurada.
bak. Ente. Vuramadı ultiye.
Çıktı en azından ya. Okey.
Çok iyi çok iyi.
Geliyorum. Yavaş alın. Yavaş alın geldim. Oğlum süpersiniz lan.
Eray da çıktı Eray da. Oo, oy.
Salih helal lan sana.
Geldim.
Kayısı ölme, Kayısı ölme.
Aha. Bana gel bana gel. Ana. Oyna. Oyna.
Kessene bunu.
Tamam bunun bir şey yok. Bir şey yok.
%80 slow yedim ya.
Vur vur.
O ben seni şeylerim, kalkanlarım, kalkanlarım.
Oğlum benim damage'a bak lan.
Oha be oğlum.
Kanka çocuk dans ediyor.
Hile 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 hile.
Vurur. Bende kalsın, bende kalsın, bende kalsın.
Ejder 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 ejder.
Çok iyi. Ejder, ejder, ejder.
Ejder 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 ejder. Ulti bekliyor ulti bekliyor.
Ağır yarayı kim alacak? Ha Salih.
Ben aldım bile abi çoktan.
Çalacak deneyecek bu.
Çalamaz, çalamaz. Vur.
Önüne geç.
Aha.
O, aha.
Ha.
Tuttun mu? Sen, abi hıza baksana.
Yok.
Soğut soğut oyunu soğut. Bunlar asla fight kazanamaz bize karşı.
Çık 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 çık.
Totem mi var?
Evet evet.
Totem var şurada. Totem var bak.
Tamam tamam kanka kesemem şu an. Tempom var.
Okey okey.
Botu bir daha pushlayacağım. Manevrene base atacağım. 300 gold çıkar mı ki buradan? Beni hayvana gelip kesmek isteyecek ya.
Abi, bu oyun Arda içeri girecek. Ben Arda'ya kalkan basacağım. Başka zor.
Evet. Arda ve Ornn alacak.
Yalnız şey gördünüz mü?
Geldi.
Kayısı 3 vuruyor bana şurada. <laughs>
Ya 3 vuruyor da şeyi gördün mü?
Burada red var. Burada red var.
Adam titreşim modunda takılıyor full.
Aynen. Bak Yiğit sen şurada Q attın.
Evet.
Ben buradan Q attım. Adam tırr yaptı böyle. Sıkıştı arada.
İkimizin de içinden geç. Kanka e-sporcu herhalde ya. Hangi takımda acaba?
Riot her Riot.
FPX'te falan mı? T1'da mı alacaklar bunu Guma yerine? Geliyorum ne de. Dodge'lamaya yer kalmayınca da dodge'layamazsa sabit modu. Gördük işte az önce oldu, sıfır çizmeye başlıyor. Deliriyor karakter.
Aynen. Titriyor karakter ya sıkışınca.
Aynen.
Ya o
Yani elinden geleni yapıyor, olmuyor, titremeye başlıyor.
Aa bak burada Aatrox. Ya alma ya.
Abi salsana.
Yo, yo, aldırmam.
Sal sal sal. Şey bitecek.
Aldırmam aldırmam.
Rylai bitecek.
Tamam.
Fight atmayın. Fight atmayın. Rylai bitti ya.
Yürüyorum, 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 yürüyorum.
Çıkın bence dümdüz
Yavaş al biraz.
Tamam.
çıkın.
Daisy var benim. Daisy var. Buralar tutan var mı? Var.
Benim hasarı hafife almayın.
Burada pembe var.
Şu an 5 kilim var.
Dikkat dikkat dikkat.
Dümdüz. Salın sal sal.
Çok iyi, çok iyi. Bastım Daisy'yi.
Sal yavaş oyna yavaş oyna ben geldim.
Tamam. Tanklar, tanklar. Braum tanklar burayı.
Shyvana Shyvana Shyvana.
Shyvana, Shyvana, Shyvana.
Hepsini ilk bırakıyorum.
Öldü, öldü, öldü. Ben lan Braum gel. Ananı Braum'a yetişemedim.
Bana gel bana gel. Tam geldim.
Hadi oğlum Daisy. Ah yetişemedim hiç.
Geldim baba geldi oyna.
Baba. Hadi, hadi git.
Yat aşağı ezik. Yat aşağı.
Helal helal. Gitme gitme. Gitme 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 gitme. Gitme.
Sen gitme ben yedim bunu.
Aldı o. Aldı o, aldı o gitme. Çok çok iyi lan hadi.
Heh.
Helal helal.
Helal.
Adama tutturuyorum, minyona Q tutturamıyorum sinirden.
Kardeşim rahat oluyorsun öncelikle. Panik yapma.
Şunu da kessenize.
Bu sistemi. Baron mu girmiş? Baron mu girmiş?
Baron vuruyor. Yok barona vurdurtu yok.
Yok yok hayır. Adamı barona kovaladık abi.
Arayıcı var mı buraya?
Şu an ben size bir şey diyeyim mi? Ben darma duman ederim fight atarsak.
Oh my bad.
Tamam botta sahibi var. Aatrox tutuyor.
Bak Shyvana burada, Shyvana burada bekliyor.
Sandım lan. Gelsin Şayvan'dan korkma bu arada. Gerçekten o kadar vurmayacak.
İki item belli olmaz bu karaktere.
Ya.
Kanka.
Ha ulti aç, ulti aç.
Ona deneme ya ona deneme.
Çık çık.
Gel gel gel.
Vurdum.
Bastım abi, bastım.
Kessene şunu kes önce. Şu salağı kes.
Tam Daisy'yi gönderdim, Daisy'yi gönderdim.
Çok tanklayabileceğini düşünüyor. Ya gel gel ya.
Aa!
Sokacağım buna.
Öldü, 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 öldü.
Ne yapıyor oğlum bunlar ya?
Yavaş yavaş çık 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 çık.
Tamam tamam. Daisy de kule, Daisy de kule.
Çık çık,
Minyon
Geldim geldim geldim.
bitti Daisy, bitti Daisy.
bitti, minyon bitti, minyon bitti.
Arda tanklıyor. Salih sal.
Lan minyon bitti, alo.
Oğlum salın artık lan.
Salayım mı?
Oğlum ya.
Şuradan geliyorum Salih sana.
Abi ben girdim çıkamıyorum.
Kaç abi kaç. Kaçma öyle. Sadece geri geri. Canlar az, canlar az.
Yo yo canım full benim ya.
Tamam. Takımın canları az.
Tamam mid farm.
Beyz ejder beyz ejder.
Ejder aynen. Base alın.
Bu arada flash attı Kai'Sa.
Tamam.
Bir de ne oldu biliyor musun Adro?
Bariyer de bastı yanlış görmediysem değil mi kanka?
Ben ulti attım kanka. Ultime yürüdü. Sonra Q'mdan kaçayım derken flash attı ultimi yedi.
Enes dur dur, Enes sal.
Ben bak benim şunu yapacağım. Daisy'yi çıkarıp direkt karşıdan üzerine koşturacağım Daisy'yi.
Tamam.
Abi ben
Slow var.
Enes onu da sal. Bot farmı da salın. Shojin'e gideceğim.
Shyvana burada, Shyvana burada, Shyvana burada.
Shojin'e gideceğim. Shojin'e gideceğim. Bot farmı sal. Salih 14 müyüz? Değiliz.
14'ü ilk 1.5 wave'e falan olacağım herhalde. Neyse mid wave'e koştum.
Şey yapsana, verme sadece. Sadece verme, ben bu wave'i alıp bir gideyim.
Kayısa saldı zaten.
Duyuyorlar ki seni.
Aa.
Kayısa saldı.
Aa barona gidiyorlar.
Neş gidecek. Neş gidecekler.
Tamam biz de ejder alalım.
Tamam vermeyiz ki baronu.
Tamam verme oraya geliyorum. Verme geliyorum.
Abi siz ejderi alın, siz ejderi alın, ben de barona koşuyorum. Yetişebilir miyim ki?
Ben de wave pushluyorum ama siz gelmeyene kadar.
Ama zor.
Aa, ben niye o kadar yavaşım ya?
Ben mi vuracağım oğlum barona?
Tamam bunu al bunu al en kötü gel.
Aa, tamam ultim yok.
Yok yetişemedim.
Oğlum niye
Tamam
Bunlar,
gelmediniz beyler?
alsınlar Neş'i. Neş'i alsınlar. Daha ruhunu alırsak bir şey yapamaz herhalde.
bunlar Yiğit'i nereden biliyorlar peki?
Hadi. Kanka sniper'dır.
Benim nick'ten falan olabilir ya.
Bunu çaldırmayalım bari hadi.
Vur abi vur vur.
Ward vardı burada, haberin olsun.
Tamam salmış salmış. Salih olduk mu? Al sen al sen tek al tek al.
Olacağım bir milyon.
Ben red'e almam lazım inşallah günü. Bari biraz yavaşlattım oyunu ya.
Kai'Sa W'si yedim.
Tamam.
Sahayı verebilir ha veriyor tamam.
Red de yok benim hiçbir şey yok.
Abi göremiyoruz kimseyi şu an.
Soğut oyunu soğut.
Şu an bir çık aynen.
Daha ruhunu falan alırsak ihtimalleri yok.
Şu Nash bir bitsin. Ejder de güzel şu an. Biraz yavaş alalım tamam mı? Çocuk sizi görüyor unutmayın.
Baronları bitsin.
Çok çok tek gezmeyin. Wave'inizi pushlayıp kaçın hemen. Çok uzun süre kalmayın. Tek başınıza da girmeyin kanka ormana. Beraber alalım en son.
Tamam, ben 13 levelim ya. Bundan sonra benim bir şeye ihtiyacım yok.
Ormanı gerekiyorsa bırak aynen, baronları bitsin.
Yani, ne yok benim ihtiyacım yok zaten bundan sonra bir şeye. Level alsam yeter.
Tamam ben alırım kanka.
Ha. Ya, o kadar değil yani. 3. level alsam daha iyi olur da.
Tamam ben alırım kanka. <laughs> Hallederiz senin ormanını Enes.
<chuckles>
Laf ediyorsun ya. Ne var oğlum ormanda?
Shyvana bak Shyvana burada.
Gördüm.
TP'ler yok. TP yok bizim bak. Yine de çok öne çıkmayın.
Evet M var ya. Flash'ım da var. Sıkıntı olmaz.
Okay. Ha, Shyvana yanında. Çok iyi.
Baronları bitmeden kullanmak istiyorlar.
Bak bak. Şimdi anasını.
Kullandırtmayın.
Kullandırtma kullandırtma. Kullandırtma.
Hiç girme. Baronları zorlamak istiyorlar. Bitecek baronları.
Evet bitecek. Yarım mana oldum. Bir base atıp geleyim.
<clears throat> Bir dakikası kaldı baronda.
Base'e gidiyorum. Base'e gidiyorum. Base'e gidiyorum.
Tamam. Midi tutacağım o zaman. Ama botu tutmaya koş Adro.
Tamam. Tamam.
Eğer öyle yapacağız.
Buraya da geldim. Buraya da geldim. Yok yok ben fake attım ya. Base'e gidiyorum deyip tapu yürüyecektim.
Tamam, ben Arda seninle geliyorum.
Bak Nautilus önde kalırsa dalın yine tamam mı?
Burayı alacaklar.
Demin yaptığınız gibi yapın. Bak midde tekim.
Aa, Dolu Arda'ya bak.
Eray.
Midde kim? Midde kim? Midde kim? Hoş değil.
Kessene.
Kanka yapacak bir şey yok.
Shyvana'yı kes çık.
Tamam.
Öyle mi olmuş?
Aa.
Tamam. Çık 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 çık.
Çık abi çık Eray çık.
Tamam geri döneceğim. Bekle.
Lan niye daldın?
Adam tier 2 alıyor ya.
Tamam çıkarsın dümdüz.
Almadım oğlum adamın E'si var.
He.
Bitecek, ultisi bitecek.
Geri çekil.
Ay ananı.
Sal sal orayı ya.
Oğlum.
Ölmüyor eleman. Tamam güzel.
Helal helal tamam. Ya Eray şey oynasa bassın ulti bassın ulti bassın ulti.
Aa
Uy.
Çok iyi.
sattı. Sattı sattı.
Çok iyi lan. Helal lan oğlum lan.
Helal olsun Salih.
Salih çok iyisin lan sen. Ciddi diyorum bu arada.
Ya sıfır kuleyiz beyler.
Flash attı.
Ne yapacağız bu oyunu?
Abi daha ejderini aldığımız halde düşünemiyorum bizi bu arada.
Çok kill aldı adam.
Öldüremezler.
Yani. Kule almamız lazım kule.
Çok şey almamız lazım.
Aslında yok. Bir kez geçersek midden bitiririz yani.
Evet. Dikkatli olmamız lazım olabildiğince.
Base'ini bozdum.
Ya inhibitörleri yok yani zaten.
Tamam.
Başlayacaklar ya da pusu gel.
Hemen 10 saniye. Önden girsen. Tarayıcı var mı?
Burada değil ha.
Göstermiş oluyor.
Ben şuraya bakayım mı?
Aman vuramazlar gel.
Temiz.
Ama
Ama birinin
Aatrox toptan
Aatrox'a kim gidecek?
gitmesi lazım.
Bak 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 bak
Ben
Aatrox'a kim gidecek?
bak.
teleport atarım Aatrox'ta.
Tamam.
Shyvana ulti açtı. Shyvana ulti açtı.
Shyvana ulti kullandı. Shyvana ulti kullandı. Dikkat.
Tamam yavaş oyna bitsin ultisi. Boş yere ulti bastı.
Bitir bitir Enes, şunu bitir.
Tamam atarım ben.
Enes buna fokus, Enes buna fokus, Enes buna fokus.
Tamam.
Buna fokus Enes, Enes buna fokus.
Ben
Tamam bitti. Bitti.
Shyvana, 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 Shyvana.
Kai'Sa'dayım. Oğlum ben
Hayvan öldü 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 öldü. Öldü. Gel Kaysa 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 Kaysa.
Kaysa, Kaysa, Kaysa. 7 W mu yedi?
Kaysa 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 Kaysa.
Yat aşağı.
Top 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 top
Tap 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 tap
Topa
top top.
tap.
gidiyorum ben.
diyorum ben.
Ya bir tek ben atsam yeterli ya.
Tam Baron o zaman.
İnliği verdik gel bari baron alalım.
Barona, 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 Barona.
Yiğit Yiğit kovalama, Yiğit kovalama.
Kanka keseceğim bunu, keseceğim bunu.
Adro Baron.
Baron baron ama baron ama. Baron da önemli gel.
Geldim lan.
Tamam hızlı. Benim daha kefaret.
Aatrox'a Vlad forcelayamaz bu arada.
Bana şey yapsana.
Evet evet.
Aa base attı base attı.
Base attı Aatrox.
Koşuyorum.
Totem totem yok, totem yok, oyna.
Arda senin Rylai sayesinde benim yetenekleri yiyor biliyor musun?
Abi ben ultiyi basıyorum adamın üstüne koşuyorum.
Vlad geliyor, Vlad geliyor.
Sıkıntı yok
Hiçbir şey yapamaz.
Ben tutarım, ben tutarım, ben tutarım.
benim E var.
Hiçbir şey yapamaz. Umarım girer de öldürür bitiririz oyunu.
Çarpım var. Çarpım var. Vur Aatrox, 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 Aatrox.
Kes kes Aatrox.
Öldü, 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 öldü.
Öyle mi olmuş kanka?
Baron
Sanma.
Abi tek attı bana.
resetlenmesin de.
Ya beyler.
Tamam olsun.
Tamam biz bitir, biz bitir, biz bitir.
Kaldırmayız.
Hayvana geliyor yani, dolmuş geliyor.
Çok çok. Yo yo yeni doğdu, yeni doğdu, yeni doğdu.
Yetişemiyor, yetişemiyor abi sakin ol.
Tamam çok çok iyi. Tek attı. E, E, Q 1770.
Kim o?
Vlad.
Vlad komboyu sana attı çünkü.
Vlad Flash, Vlad Flash yalnız.
E,
Vlad Flash, alo.
Tamam.
hadi hadi kullanmamız lazım hadi hadi.
3 tane daha. Aha Adro.
Dakika 30
Kim o?
Sıçrası var mı?
killimiz yok.
Sıçrası var mı onun?
Aa
7 7.
7 7 7 7 7.
o da yedi.
Aa,
Aa
Aha onu da yedi.
öldü ki o.
aa.
Oğlum böyle yatarsın hileci.
Ölmeli ölmeli ölmeli. Bot Shyvana yalnız beyler, bot Shyvana.
Tamam.
Bota kim bakacak?
Ben değil.
Ben teleport bakarım, teleport bakarım ben burada.
Tamam aynen sen teleportla gel bottan.
Biz Baron'u kullanalım. Baron'u kullan. Kule aç iki tane.
Aynen. Artık kule haydi kule.
Oğlum force'lasanız ödünüz. Ben üstlerine koşarım şakam yok yani.
ADC'leri yok hadi ADC'leri yok.
Ben şivalarını tutsam yeterli herhalde.
Ben geldim arkanızdayım.
Adro ben sürekli Rylai'yi çalıştıracağım sen tuttur diye.
Vur şu Aatrox'a.
Ben geldim abi. Kule abi kule vurabiliyorsanız kule vurun.
Oğlum yok ettik ki W'si gitti Vlad'ın.
Aynen kule kule kule.
Dümdüz kır.
Manam
Oyun bitiyor.
Tamam ben Eray'a oyna oyna.
kritik, manam kritik seviyede bu arada.
Ben Eray'a veririm E'yi. Oyna abi. Baron bitmek üzere. Baron bitmeden alalım. Baron bitmeden alalım. Kefaretim var. Kefaretim var.
Fightla fightla fightla.
Kefaret bastım.
Geldim, geldim, geldim.
Kefaret bastım. Kefaret bastım. Eray'dayım. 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 Eray'dayım.
Büyük bıraktım.
Adro yaşıyorsa bundan ihtimal yok.
Eray'dayım. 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 Şu Eray lan ölsün şu adam. Ha, öldü. Tamam.
Tamam bırak.
Penta. Penta.
Attın lan bu oyun.
Penta. Penta. Eray'dayım. Eray'dayım. Penta. Penta.
Yat aşağı, yat aşağı.
Helal.
<laughs> Bak nasıl kuduruyor.
Ezikler sizi. Büyük ezikler ya.
GG lan, elinize sağlık.
Nasıl?
Yiğit Q atıyor, hala titretiyor.
Hala titriyor en son kanka çocuk.
Önüne.
Yani oğlum 5 kilo 5 kilo verdim.
Beyler karşıda Adro var.
5 kilo verdim şu oyun bak.
Yalnız hasarlara bak patlamış be.
Beyler karşıda Adro var. Keseceğim, hile açıyorum.
Kanka tabloya bak.
Hazır mısınız?
<laughs> 2,5 katı. Oğlum bayılıyorum lan script yenmeye. Bak atasporu olacak artık yakında. Of, maçın güzelliğine bak ya.
Hayatımda ilk kez elmas 2 oldum. Kaç tane bilmiyorum.
Bunların var ya en
<laughs>